Ve Süper Lig'de Fenerbahçe deplasmanda Atatürk Olimpiyat Stadı'nda İstanbulspor'u 5-1 mağlup etti. Sarı lacivertler ve ligde 18 maç sonunda 47 puanla liderliğini sürdürmüş oldu. Diğer tarafta İstanbulspor ise 18 maç sonunda sadece 5 puanla son sırada devam ediyor bu maçın da. Ardından hemen iki takımın ilk 11'ini oradan oyuna geçelim. Fenerbahçe'de İsmail Hoca'dan Djiku ve Osayi'nin de Afrika Kupası'na gitmesiyle ve Fred'in de yokluğuyla beraber bir 4-2-3-1 gördük. Dörtlü savunmanın önünde Crespo, İsmail, Szymański. Sağda Cengiz, solda Tadic ve en önde Dzeko görev yaptılar. Diğer tarafta İstanbulspor'da ise Hakan Yakın'dan 4-6-0'a yakın bir düzen. Dörtlü savunmanın önünde Vorboyaş, Losay, Muammer, Jackson ve Endao, en önde ise Etemi ilk 11'e tamamladılar. Şimdi abi maç sonundaki skor aslında maçı çok iyi özetliyor. Yani bugün sahada oynanan oyun atılan gollerden veya skordan bağımsız. İki takım arasındaki farkı çok göstermese bile ortaya çıkan skor. İki takım arasındaki bireysel oyuncu kalitesi farkı, oyun kalitesi farkı ve daha da önemlisi zaten yani maça tabloya baktığın zaman abi bugün ligin en üstü ve en altı oynadı. Yani bu skor oldukça normal abi. İki takım içinde. Zaten mesela İstanbulspor için bir kere artık şunu söyleyelim. 18 maçta, 18 haftada sadece 5 puan alabiliyorsanız zaten küme düşersiniz abi. Bir de 4 takım düşüyor bu sene. Artık mucizenin bile bir adım önüne gitmesi lazım İstanbulspor'un ligde kalmak için ama yine de İstanbulspor'un elindeki malzemede bazı oyuncuların İstanbulspor küme düşse bile önümüzdeki sezon veya ligin ikinci yarısı devre arası transferinde Süper Lig'de oynayacak kalitede de oyuncuları var. Yani bireysel oyuncu performansları bazı bireysel oyuncular kendilerini Süper Lig'de tutabilirler. Bütün bunlara rağmen Hakan Yakın'ın özellikle rakip Fenerbahçe bile olsa ki Fenerbahçe'nin en güçlü yönü işte o yaptığı pres vesaire rakibi kendi ceza sahası civarına doğru ittirmek presle falan. Ama buna rağmen eldeki malzeme yetersizliğine de rağmen topla oyuna başlama planı aslında güzel bir fikir sadece ama sadece güzel bir fikir abi o kadar. Yani uygulamak imkansız. Bütün buna rağmen ben mesela Vorboyovas'ı 6 numarada oynayan gerçekten beğendim abi. Süper Lig'de orta orta üst seviye yukarıya sıçrama yapmak isteyen falan bir takım olsam ve ihtiyacım varsa hemen bir fiyat sorarım mesela. Gerçekten beğendim. Oyun görüşü, pas kalitesi falan hakikaten iyi. Ama tabii ki de Fenerbahçe'nin mesela çok kötü bir Tadic. Vasat bir Szymański. Crespo ile İsmail merkezde görevlerini çok iyi yaptılar. Ceza sahası, rakip ceza sahasına doğru gittikçe onlar da saçmalıyorlar bireysel yeteneklerinden dolayı. Abi inanılmaz bir Cengiz Ünder. Zaten tarihi bir performanstır. Yani 4 gol bir asist ne abi? Önde de biraz da Dzeko. Onun dışında arka taraf mesela Ferdi bugün aksadı. Mert Müldür Osayi'ye göre aksıyor abi. Çünkü Osayi'nin savunmacılığı belki Mert Müldür kadar yoktur. Ama Osayi o kadar üstün bir fiziğe sahip ki savunma yapamayışını, birebir de iyi bir savunmacı olamayışını fiziğiyle kapatabiliyordu Osayi. Ya da Ferdi mesela bugün bir kere arkaya top kaçırdı abi. Gol pozisyonunda Ferdi'nin üstünden vurdular. Muammer arkaya geldi.
Bunun Ferdi ile ilgili kısmında biraz bugün Ferdi'nin de çok kötü olması var. Bir de Tadic. Mesela zaten Fenerbahçe'deki bugün en büyük soru işareti Tadic abi. Oraya da geliriz. Ama bir, bir buçuk oyuncunun ön taraf için söylüyorum parlaması, yüksek seviye standart bir maç oynaması bugün maçı 5 yaptı. Tadic penaltıyı atsa bir iki tane de böyle 8'e falan gider maç, 9'a. Ama iki takım arasındaki bireysel kalite farkı bile zaten bu skoru otomatik getirirdi abi önümüze diyebiliriz. Fenerbahçe için önemli bir dönüş. Çünkü hafta içi fikstüründe tekrardan ertelenen maç oynanacak. Ayın 10'unda Fenerbahçe 10 Ocak'ta Konya ile oynayacak içeride mesela. O nispeten biraz daha zor bir maç olabilir. Konyaspor'un da tabii durumuna göre onlar da bugün Galatasaray'la oynayacaklar. Ve biraz daha hani bu maç öncesi Fenerbahçe'nin hafta içi de fikstürü 3 gün sonra hemen bir daha maç var. İyi bir maç. Oyuncuların oyuna dönüşü bir haftalık aradan sonra Fenerbahçe için iyi bir adaptasyon oldu abi. Fenerbahçe için artılar ve eksiler şunlar abi. Bir tane daha artık çok net. Tartışmasız bir bireysel silah daha kazandı Fenerbahçe. Cengiz artık çok net abi. 2. Batshuayi ile ilgili bir karar vermek lazım. 3. Fenerbahçe'nin Krunić'ten bile önceliği bence bir stoper. Bugün İstanbulspor yani 18 maç 18 hafta 5 puanı var abi. Bu takım bile 3-4 defa isabetli top yaparak rakip yarı sahaya geçtiğinde Oosterwolde'nin, Serdar'ın, Ferdi'nin, Mert Müldür'ün hatta İsmail'in, Crespo'nun bile aksadığını gördük. Ve gerçekten etkili en azından rakip ceza sahası civarına, yani Fenerbahçe ceza sahası civarına gelebildi abi top yapabildiğinde İstanbulspor. O top yapmanın savunmadan hücuma bağlayan kısmında da benim işte en çok beğendiğim bugün Vorboyavas. Mesela çok iyi top oynadılar abi. Ama Fenerbahçe'nin İstanbulspor'u bu kadar rahat kalesine getirtmemesi lazım. Bugün çünkü oyunun hakkı 5-1, 6-1, 7-1 değil ha. Skor olabilirdi. 8 de olabilirdi maç. Yani penaltı olur. 2 tane de karşı karşıya geçmiş o 8. Ama Cengiz uçtu. Yani inanılmaz bir performans. Attığı goller, oyuna katkı, pres, geride top kaptırması önemli değil abi. Hücumcular savunmaya geldiği zaman ekstra bir hata mutlaka yaparlar. Duran toplarda da çok hata, penaltı falan yaptırırlar mesela. Hücumcular savunmaya geldiğinde. Cengiz de kaptırdı olabilir. Çünkü savunmacı mantığıyla düşünmez Cengiz. Savunmacı Mert olsa mesela taca vururdu giderdi topu. Hiç bakmazdı bile. Cengiz topu alayım bir daha bir döneyim falan olabilir. O hücumcu içgüdüsü. Ama hücumda yaptıkları daha ne yapacak abi? 4 gol bir asist nedir abi? Ama Fenerbahçe'nin aslında yine Fred'in, ki Fred galiba Konya maçında dönüyor. Hani o problem oyuncunun gelişiyle çözülecektir. Ama mesela Djiku ile Osayi Samuel yok. Belli bir süre yoklar abi. Ve devre arası transfer dönemi de önümüzdeki hafta içi açılıyor. Yani Fenerbahçe Konya maçında da yine muhtemelen Serdar Oosterwolde oynayacak. İşte sağda Mert, solda Ferdi oynayacaklar. Hani burada yerleşik savunmada rakibin biraz top yapabildiği düzende savunma sırıtıyor. Mesela bugün iyi bir Livakovic vardı. Hiçbir topu sektirmedi. Sıfır hatayla oynadı Livakovic. Ama Savunma yapısı, takımın savunma yapısı biraz bozuk. Bunda şöyle bir şey var. Dzeko'nun enerjisi, saha içindeki enerjisi sezon başına göre düşük. Bu çok normal abi. Çünkü Dzeko'nun yaşı var. Ama TADİC Fenerbahçe'nin oyununun oyun anlamında değil ama bireysel performans anlamındaki en büyük problemi. TADİC oynamaz abi. Çok basit. Aynı şey mesela Icardi için de geçerliydi. Galatasaray Icardi'yi Şampiyonlar Ligi'nde bile ya da Süper Lig'de bile 2-3 maç dinlendirebilseydi bugün Icardi çok sağlam bir şekilde çıkardı sahaya belki de. TADİC anlayışlı bir oyuncu, lider özellikli bir oyuncu veya iletişimi çok iyi bir oyuncu ise bunu anlayışla karşılaması lazım. İsmail Hoca'nın mesela ben Konya maçında oynatmam Tadic'i. Bir sonraki deplasman maçında da oynatmam. Bir sonraki maçta oynar. İçeride sıradaki, yani Konya veya sıradaki deplasman maçı değil. Sıradaki 3. maçta Kadıköy'deki 2 sonraki maçta Tadic'i 11 oynatırım. Ama en azından 2 maç Tadic'in bir oturması lazım abi. Çünkü olmaz. Yani King fizik olarak daha hazır. Emre Mor fizik olarak daha hazır. İrfan zaten çok fit. Cengiz çok fit. Herhangi birini sağa diğerini sola atarsın. Tadic'siz oynarsın abi. Hani Szymański'nin gene işte merkezdeki o bağlayıcılığı, özellikle pres katkısı, Dzeko'ya yakın oynaması, Dzeko'nun boşalttığı yerlere şutla gidebilmesi falan. Bunlar hani Szymański gene idare ediyor. O da vasattı bugün. Ama Tadic'in artık idare edilebilir. Bak Ferdi bugün bireysel olarak kötüydü. Ama Ferdi %60 kötüyse %40 da Tadic'ten abi. Ve rakip İstanbulspor yani. 18 maç 5 puan. Bunu devamlı söyleyeceğim. Çünkü inanılmaz kötü bir istatistik. Buna rağmen etkili gelebildiler. Oyunda problemler var. 5-1 kazanırken oyundaki problemleri görüp çözersen şampiyon olursun abi. 5 attık kardeşim ne oyunu ya dersen yarın öbür gün sıkışan bir maçta terse döner. Zaten puan puana gidiyor abi iki takım. Yani 1-2 galibiyet, 1-2 beraberlik çözecek şampiyonluğun gidişini. Belki ikili averaj çözecek. Yani belki. Ve Cengiz Ünder şov başladı 6. dakikada. Ardından Muammer'in golü. Orada zaten golde de dedi. Yani Cengiz'in kaptırdığı bir top işte Ferdi'nin arkasından vurdular vesaire. İlk devre bitene kadar 34-45 arası resital. Cengiz'in 2 golü daha. Ardından Dzeko'nun golü. Orada Mert'in asisti ve 46'da ikinci yarı başlar başlamaz bir daha Cengiz golü üzerine maç zaten koptu gitti abi. Aslında 3. golde falan bitti maç diyebiliriz. İstanbulspor için tek bir ihtimal vardı. 1-1'den sonra skoru biraz tutmak. Mesela devreye kadar en azından tutabilmek belki, o da belki. Hani 5 olmazdı da bence gene 3 falan olurdu en azından diyebiliriz. Onlar da oyunu hiç tutamadılar ve 46'da maç 5 oldu bile. Ali, Mehmet, Yeşil ve Endao kenara geldiler. Yerlerine Koli, Simon Deli girdi. Duhaney buraya geldi ve Emir Kağan oyuna dahil oldular. Jackson bu tarafa, Emir Kağan biraz daha böyle geldi. TADİC penaltıyı kaçırdı. Bir de penaltı kaçırıyorsun abi. Hem kötüsün hem penaltı kaçırıyorsun kardeşim. Sana gelmiş fırsat. Versene abi Cengiz'e topu. 5. golünü atsın. Tarihe geçsin mesela çocuk. Ver abi Dzeko'ya, gol krallığı devam ediyor. Şu an Icardi'nin önüne geçer muhtemelen. Yani Icardi 2-3 hafta oynamayacak. Dzeko devam ederse geçer önüne ama versene abi Dzeko'ya.
Yani hem kötü oynuyorsun, penaltıyı da vermiyorsun. Ben atacağım diyorsun, bir de kötü penaltı atıp kaçırıyorsun. Maç 5. Maç 1-1 olsa ne olacak abi? Ya bunları düşünmeden şampiyon olunmuyor abi. Bugünü kurtarırsın. Bugün Cengiz'i överiz, herkesi överiz ama sonra sıkışan bir maç. Orada soru işareti abi. Tadic'in oturma zamanı geldi. Forma adaleti de bunu gerektirir. Ya ben King olsam derim ki ya yeter kardeşim derim, ben artık ben oynarım derim yani. Bak King olsam derim Batshuayi at abi Kanada. At Batshuayi sol kenarda oynasın. Fred biraz daha oraya yakın oynar. Merkez orta sahada biraz daha iç. Hani Mezala gibi oynar. İsmail burada tek kalır. Biraz daha dengeyi kaydırarak savunmadayken onu ayarlarsın yani. Hücumdayken Batshuayi kenara açılır biraz daha. Savunmadayken öne gelir Dzeko ile beraber farklı bir yapı denersin. Bunların hepsi olur. Ama Tadic'in oynamaması gerektiği bir net fact yani. Burada Cengiz'le Dzeko ve Tadic peş peşe kenara geldiler. Ön tarafa aldı İsmail Hoca tabii artık riske girmemek için. Emre Batshuayi, King. Buradaki son hamle Crespo, Bartu'ydu. Bartu'nun daha fazla süre alması lazım. Bu maçta bile 86'da giriyorsa ben çıkarırım elimden. Bunu da söyleyeyim. Etemi ile Jackson kenara geldiler. Burada ön tarafa Mamadou, sağ ise Sambisa dahil oldular ve maç 5-1. Bitti. İkinci yarı daha rolanti, daha gitgelli. Güzel bir maç izledik aslında. Yani öğlen için pazar öğlen. Akışkan bir maç. Gollü. Gitgeli fazla, hani maç sıkışmadı hiç. Daralmadı veya sıkıcı bir hale hiç gelmedi. Hep pozisyon vardı. Hep gol vardı. İstanbulspor'un dediğim gibi bütçesine rağmen o topla çıkma çabası oyunu Hakan Yakın için önemli. Ama bu takımda imkansız. Yine de sivrilen oyuncular var. Süper Lig'de devam edecek oyuncular var. Ama artık yavaş yavaş önümüzdeki yılın planlamasını yapması lazım İstanbulspor'un. Diğer tarafta Fenerbahçe ile ilgili de çok iyi bir hazırlık oldu. Ne zaman? 3 gün sonraki Konya maçına Tadic'in durumu artık bence kesinlikle oynaması lazım ve topsuz oyunda rakibin top yaparak gelebildiği senaryolarda Fenerbahçe'nin özellikle arka dörtlüğü biraz daha düzgün kurgulaması lazım abi. Bak Fred gelince merkez çözülür. İsimle çözersin orayı. Fred halleder. Ama arkası sıkıntı abi. Yani Djiku yok. Becao yok. Zaten sakat hani o daha o yeni döndü. Djiku ile Oosterwolde, Djiku ile Osayi Afrika Kupası'ndalar. Burada yani Mert, Ferdi, Serdar ve Oosterwolde en az bir veya iki maç daha oynayacaklar. Ligde dediğim gibi hani iki takım o kadar yakın ki bir iki maçlık puan kaybına bile tahammül olmayabilir diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.